Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda 2x etkinliğinde takipçi hesabında taş atacağız. Azerbaycanlı kardeşlerimizin hepsine bol bol selamlar olsun arkadaşlar. Çünkü Azerbaycanlı kardeşimizin hesabından giriş yaptım ve 40 tane mavi taşı var. Allah inşallah onları muzaffer eder bu çıkmışları yolda. İnanın biz Türkler olarak, Türkiye olarak hep onların yanındayız ve onlarla birlikteyiz arkadaşlar. Bizim öz kardeşlerimiz ve hepsine bol bol selamlar olsun bu videomuzda da. Evet arkadaşlar, şimdi Azerbaycanlı kardeşimizin hesabına girdik ve 40 tane mavi taşı var ve 40 tane mavi taşını 2x etkinliğinde açacağız. Umarım efsanevi kahraman da çıkartmadan vermeyeceğimi düşünüyorum. İnşallah çıkar diye de ilk üçlümüzü açacağız arkadaşlar. İlk üçlü açacağım ben bu taştan. Hadi Azerbaycanlı kardeşimizin hesabına bir tane efsanevi kahraman çıksın dedik ve ilk birimizi açtık. Nadir kahraman geldi. Evet. İkinci taşımızı açıyoruz. İkinci taşımızda da hadi videonun sonunda kahramanlarını inceleyeceğiz. Şu an ben de hiç bakmadım hangi kahramanları var ama öncelikle şu taşlarımızı bir açalım. Neler çıkacak sonra ona göre hesabını da inceleriz ufaktan böyle. Bir yorum yaparız. Evet, üçüncü teklimizi açacağız. Evet, yine kötü bir başlangıç oldu. 3 tane nadir kahraman ve onlara geçelim arkadaşlar. 3 tane bir onlu açalım. Hadi lütfen bize güzel bir efsanevi kahraman istiyoruz. Evet, ilk onlumuzu açtık. Haydi güzel bir efsanevi kahraman ver lütfen. Hadi içinde efsanevi kahraman olabilir. Kesinlikle olabilir arkadaşlar. Haydi. Haydi lütfen bir tane efsanevi kahraman var içerisinde. Haydi be, epik geldiyse yoktur artık yani. Haydi be, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Yani hiç güzel bir epik de değil bunların hepsi, açıkça konuşmak gerekirse. Şu epik hakkında bilgim yok sanki. Yani bu epikler de zayıflatma, yani bilmiyorsam kötü bir epiktir diyecektim ama bir düşmana saldırıyor. Bu saldırı düşmanın öldürürse rastgele müttefike %40 HP ile iyileştiriyor. Sadece bir müttefik ölüyse kullanılabilir diyor. Güzel bir epiğe benzemiyor. Orta halli bir epik ama bizim istediğimiz epik değil arkadaşlar. Bizim istediğimiz bugün efsanevi bir kahraman. Azerbaycanlı kardeşimizin hesabına çok güzel bir efsanevi kahraman istiyoruz. Hadi lütfen. Mezar yeraltı danışı güzel. Ama biz efsanevi kahraman istiyoruz. Bu şu güzel. Ama efsanevi kahraman istiyoruz biz. Lütfen efsanevi kahraman ver. Lich füzyon kahramanı güzel. Hadi lütfen efsanevi kahraman ver diyecektim. Vermedi yine. Çok bol bol epik veriyor ama işe yarar böyle çok popüler bir epik vermedi. Bunlar kötü değil ama yine daha popüler epikler olabilirdi. Bilmiyorum şimdi hesabında Jarek gibi, Tyrell gibi veya işte kafa parçalayan gibi epikler var mı bilmiyorum.
Ama benim istediğim efsanevi kahraman arkadaşlar. Hadi Azerbaycan dedik, efsane dedik, savaş dedik, Türkiye dedik, kardeş dedik. Bize bir tane efsanevi kahraman ver artık. Lütfen. Haydi. Lütfen efsanevi kahraman ver. Maalesef onlulardan efsanevi kahraman alamadık. Ama moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Daha bir 7 tane taşımız var. Efsanevi kahraman çıkar mı? Belki çıkar umuduyla yine açtık bir tane mavi taşımızı. 10 verdi. Nadir kahraman verdi. Kötü oldu. Boş vermek istemiyorum hesabı. Sevdiğim bir kardeşim, gerçekten sohbetini falan ediyoruz. Konuştuğum bir arkadaş. O yüzden bir tane efsanevi kahraman istiyorum. Lütfen efsanevi bir kahraman ver. Haydi lütfen efsanevi bir kahraman geliyor. Geliyor. Oo diyecektim. Yenilmiş. Güzel. Aslında güzel arkadaşlar. Yani bu kahraman arenada iş yapabiliyor yani. Yani kışkırtma veren kahramandı galiba hatırladığım kadarıyla. Bir saniye, yanlış bir kahraman diye olmasın ama tüm düşmanlara saldırıyor. Pardon, bu o kahraman değilmiş. O kışkırtma veren ismi neydi hatırlayamıyorum ama ben o sandım. Yani kötü bir efsanevi kahraman arkadaşlar. Yani açıkça konuşmak gerekirse zaten puanlarına da baktığımız zaman kötü bir efsanevi kahraman. Şöyle hızlı bir şekilde birinci becerisine bir bakalım. Rastgele iki kez saldırıyor. Her vuruş %35 ihtimalle iki tur boyunca %30'luk hız dezavantajı veriyor. Tüm düşmanlara saldırıyor. Hız azaltma dezavantajına sahip her düşman için bu şampiyon dönüş metresini %20 dolduruyor. Bir düşmana saldırıyor. Hedefin dönüş metresini çalıyor. Yani ikinci becerisi hedefin dönüş metresini çalması güzel. Üçüncü becerisi. Ama rastgele iki kez saldırıp her vuruşta %35 ihtimaliyle iki tur boyunca hız azaltma fena bir şey değil, beceri değil aslında. Tüm düşmanlara saldırıp hız azaltma dezavantajlarına sahip her düşman için bu şampiyonun dönüş metresini 20 dolduruyor. Çok güzel bir efsanevi kahraman değil diyecektim. Hani örümcek de falan iş yapabilir belki diyecektim. Yani örümcek için de kasılacak, sadece örümcek için kasılacak da bir kahramana benzemiyor arkadaşlar. Kötü bir efsanevi kahraman. Bu ara bir şanssızlık var bende ama bir türlü çözemedim. Bu efsanevi kahraman geliyor, onun da kötüsü geliyor. Yani efsanevi efsanevi diye diye getiriyoruz ama kötü bir efsanevi kahraman geliyor. Sağlık olsun arkadaşlar, ne yapalım? Daha taşımız var. Belki bir tane daha efsanevi kahraman çıkar. Haydi. Haydi gel, güzel bir efsanevi kahraman gel. Maalesef. Eczacı geldi. Eğer yoksa güzel olabilir hesabında. Evet. Haydi lütfen. Lütfen son taşında işe yarar bir şey verdiğim bari. İşe yarar olsun lütfen. Oo çok güzel. Fine'yi almadıysa, hesabına bakmadım bilmiyorum. Fine'yi almadıysa Fine çok güzel oldu arkadaşlar. Güzel bir epik kahraman. İlerleyen zamanlarda rehber videosunu hazırlayacağım. Kendim aldım zaten, kasıyorum. Rehber videosunu ölümsüz takımda falan nasıl kullanabilirsiniz gibi bir video hazırlayacağım. Ölümsüz takımda kullanan arkadaşlar çok memnun bu Fine'den. Ama yine umudu kesmeden güzel bir tane daha kahraman istiyoruz.
Evet, nadir geldi. Evet, son taşımızı açıyoruz. Son iki taşımız kalmıştır muhtemelen. Lütfen bize güzel kahraman ver diyecektim. Kötü bir kahraman verdi. Atel verdi yani. Evet, son taşımız. Son taşımız da gelir mi? Gelir belki. Durur durur son taş da gelir. O yüzden hiç umut kırmayalım diyecektim. Nadir geldi. Donmuş ölüm perisi güzel arkadaşlar. Şimdi Donmuş ölüm perisi zehirci olarak çok güzel ama hesabında var mı bilmiyoruz tabii ki. Şimdi bir hızlı bir şekilde hesaplarına bakalım arkadaşımızın. Bu arada bir tane efsanevi kahraman çıkarttık. O da işe yarar bir efsanevi kahraman değil maalesef. Evet arkadaşlar, ekranı hafif şöyle çekelim bakalım. Oo, güzel kahramanlar varmış. Gerçekten de hesabın çok güzel kahramanları varmış. Kör Kahin çok güzel. Turan da çok güzel bir kahraman. Uzun Sakal da güzel bir kahraman. Şehit varmış. Şahane bir hesapmış gerçekten de. Septimus varmış. Oo. Madame Series varmış. Yani şu an İnsan yiyen varmış. Daha ne olsun yani hesapta. Karşı saldırısı varmış ve ikinci şehidi varmış. Hala çıkıyor alttan bir şeyler. Kahini varmış. İşte iki tane soğuk kalbi, donmuş ölüm perisi varmış, kasılmış, eczacısını kasıyormuş. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bizim çıkarttığımız da bu. Garibim Alp Legends da bunu çıkarttı. Ne yapsın? Ama Fine'yi çıkarttım bir de yani. Fine kötü bir epik kahraman değil. Fine'yi kesinlikle kasabilir. Çünkü ölümsüz bir takım yapmak şu an an meselesi bu hesapta. Ölümsüz bir takım yapmasa dahi Fine'yi bireysel olarak da kullanabilir. Onun rehber videosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Güzel hesabı var. Güzel kahramanları var. Ama biz güzel bir kahraman çıkartamadık açıkçası Fine dışında. Yani mezar danış bu hesaba göre kasılmaya değmez arkadaşlar. Yani güzel kahramanlar var. Diyecektim hani güzel kahraman yoksa mezar danışı da kazabilir. Bakalım mahzende kasılabilecek kahramanlar neler var. Bayağı bir epik kahramanı var. Kahin iki tane çıkartmış. Birini de mahzene koymuş. Bak bak bak. Biz bir tanesini bulamıyoruz. Azerbaycanlı kardeşimiz iki tane bulmuş. Birini mahzende bekletiyor. Bari bize verseydi de biz kassaydık değil mi? Paragonu da varmış. Güzel. Güzel arkadaşlar. Yani hesap güzel. Güzel kahramanlar varmış ama keşke şu güzel bir efsanevi kahraman olsaydım be kardeşim be. Buraya çıkarttık şimdi. Azerbaycan dedik. Kardeşlerimiz dedik. Ama vere vere bize yenilmiş verdi. Olsun. Sağlık olsun. Ne yapalım. Şimdi hesaplar güzel arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde kahramanları nasıl kuşanmış şöyle hızlı bir şekilde göz gezdirmek istiyorum istatistiklerini. Hızı falan düşük tabii ki, bunların hepsinin ayarlanması gerekiyor. Hızlarının falan yükseltilmesi gerekiyor ki zaten şu an ölümsüz bir takım yapamaz. Ama yine her halükarda bu kahramanın hızı düşük yani. Kullansa da zindanlarda bu kahramandan bu hızla verim alamaz. O yüzden hızını arttırması gerekiyor. Bakalım kritik demeci biraz daha yükseltilebilir. Eldivenine bakalım.
Evet, kritik oran taktığı için düşük kalmış. Yani kritik oranı alt istatistiklerden yakalayıp kritik demeç takması gerekiyor. Septimus çok güzel bir efsanevi kahraman. Kesinlikle her yerde kullanılabilecek güzel bir kahraman. Şehitine bakalım. Defansı gayet güzel. Defansı güzel. Hızı ideal. Bu kahramanların hepsinin defansı yükseltilip hızlarını Klan Boss'a göre ayarlamak gerekiyor. Turanda'ya bakmak istiyorum. Güzel. Ama isabeti düşük kalmış maalesef. Bu kahramanın şu üçüncü becerisi çok güzel arkadaşlar. Yani bu üçüncü becerisi için bu kahraman kasılabilir ve arenada falan çok güzel işler yapıyor. Aynı zamanda Clan Boss'ta falan da kullanabilirsiniz. Hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir kahraman uzun sakalda. Baktığımız zaman defansı yine düşük kalmış. Tabi atağını yükseltmiş hasar versin diye ama hızı da yine biraz düşük kalmış. Arenada kullanacaksa bu hızlarla pek verim alamaz. Madame Seriyes'e bakalım. Madame Seriyes'in kritik oranı hiç yok. Ama hızı çok güzel. Hızını bayağı güzel yakalamış. Şeyde kullanıyor. Defansı çok yüksek. İsabeti çok çok iyi. Güzel. Madame Seriyesi fena değil. Şuna bakalım. Mezar nöbetçisi gibi bir kahraman. Defansı güzel. 3000 küsüre getirmiş. Güzel. Mezar nöbetçisinin hızı da ideal bir hızda. İsabeti düşük kalmış maalesef arkadaşlar. Yani bu isabetler maalesef iş yapamaz. Gerekirse hızdan verin, isabeti yüksek olsun bu tarz kahramanların. İsabet önemli. Soğuk kalbine bakalım. Soğuk kalbinin isabeti 171, isabet avrosu zindanlar için isabet avrosu kesinlikle gerekiyor. Bununki 191, pardon, diğerininki 171. Kritik demeçleri 137 artı 57, 136 artı 57. Kritik oranı bunun çok düşük kalmış. Ama bunun kritik oranı ideal bir kritik oranda. Eldivenini kritik demeç mi takmış bir bakalım. Evet, güzel. Fena değil. Tabii ki bunların alt istatistiklerinde güzel kalıntılar çıkartması gerekiyor ama ejderha yuvasını bu hesabın dönmesi gerekiyor. Ejderha yuvasının 20'sini. Bir bakalım dönebiliyormuş mu ejderha yuvasının 20. bölümü çok önemli. Evet, ejderha yuvasına bakalım, 20. bölümü dönebiliyorsa kesinlikle bu hesabın ejderha yuvasında kalıntı kasması gerekiyor. Dönebiliyormuş. Kalıntı kasması gerekiyor. Yani bu kalıntılarla pek fazla verim alamaz. Ejderha yuvasında kalıntı kasacak. Örümceğe bakalım. Örümcekte nasıl bir takım kullanmış. Hemen hızlı bir şekilde bakalım şöyle. 19. bölüm kesinlikle ve kesinlikle Paragon taktiğini kullanması gerekiyor burada. 19. bölümü manuel olarak geçecek. Paragon ile kanalında çok detaylı videosu var. Bu hesap bu kahramanlarla geçmesi çok zor olacak. Çünkü küçük örümcekler kesinlikle şeye vuracaktır. Hadi diyelim ya soğuk kalbe vuracaktır ya da Turanda'ya vuracaktır. Bu iki kahraman da çok fazla dayanamaz, ölür. Onun yerine Paragon taktiği kullanabilir bu bölümde. Paragonunu koyacak ve isabet avrosu koyacak.
Hatta şöyle bir ben eğer hesabı vermeden önce 19. bölümü geçip vermeye çalışacağım. Geçebilirsem bir kez deneyeceğim. Öyle vereceğim hesabını arkadaşımızın. 19. bölümü geçerse 20. bölümü şu anki mevcut hesapla geçebilir, mevcut kahramanlarla. Bir de Ateş Şövalyesi'ne bakalım. Ateş Şövalyesi'nde nasıl bir takım kullanıyor? Evet, Ateş Şövalyesi'nin 20. bölümünde böyle bir takımla girmiş. Atak kıran bir kahraman, defans veren bir kahraman, kör kain defans veriyor mu tam hatırlayamıyorum ama atak kıran bir kahraman olursa çok daha kolaylıkla geçeceğini düşünüyorum ben ama şimdi soğuk kalplerin isabetleri bu şeyde yeter mi bilemeyeceğim. Çünkü bana göre belki yetmeyebilir. 19. bölümde 200 üstü bir isabet her zaman daha iyi olur. O yüzden isabet avrosu bir kahraman lideri yapabilir diyecektim ama isabet avrolu bir tane kahramanı bile yok maalesef kasılmış olarak. Evet. Burada Septimus'u çıkartıp yerine ne koyabilir? Turan da olabilir aslında. Birinci ve ikinci turları hızlı geçmesini sağlar. Ama Eczacı'yı aslında şu Madame serisi kaldırıp Eczacı'yı koysa daha verimli olur gibime geliyor. Eczacı çünkü Ateş Şövalyesi'nde çok fazla iş yapıyor. Ateş Şövalyesi'nde Eczacı çok daha iyi olacaktır. Çünkü birinci becerisi düşmana 3 kez vuruyor. Yani turları her halükarda geçecektir bu takım Turanda'yla falan. Eczacı, Turanda ve 2 tane soğuk kalp ve bir tane kör kainle Örümçeği Ateş Şövalyesi'nin 20. bölümünü dahi yapabilir gibi geliyor bana. Kalıntılarını biraz daha güzelleştirirse rahatlıkla bu hesap 20. bölümlerin hepsini geçer arkadaşlar. Bir de buz golemine bakalım. Buz golemi zaten basit bir bölümdü. 20. bölümü yapıyormuş zaten arkadaşlar. Evet, videomuzu sonlandırmadan önce son kez bir de Clan Boss takımına bakalım. Ne tarz bir takım kullanıyor ve hasarı ne kadarmış. Evet, bakalım. Evet, burada. Güzel, fena değil. 2K ile son sandığı alıyor. Çift saldırı yapmış. Çok güzel. Eğer hızlarını falan güzel ayarlarsa daha yüksek hasarlar verir çift saldırıda. Güzel, fena değil arkadaşlar. Yani Clan Boss'ta dediğim gibi şu anki defanslarla yani verebileceği en güzel hasarı vermiş ve hız ayarlarını falan iyi ayarlarsa bu Clan Boss'ta çok yüksek hasarlara çıkar kesinlikle. Yani kurulması gereken şu an en doğru takımı kurmuş ve bu şekilde de sadece defansını ve hızlarını ayarlarsa takımı çok daha güzel olacaktır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Azerbaycanlı kardeşimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu 40 tane taşını bana açma fırsatı verdiği için ve bir tane efsanevi kahraman verdik. Gönül isterdi ki çok popüler bir efsanevi kahraman olsun. Ama maalesef olmadı arkadaşlar. Ama olsun, yine sonuçta bir efsanevi kahraman. Belki ilerleyen zamanlarda özellikleri değişir diye mahzene şimdilik koysun, onu ilerleyen zamanlarda değişirse kasar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Azerbaycanlı kardeşime çok teşekkür ediyorum hesabındaki taşları bana açtırdığı için. Gönül isterdi ki çok güzel bir efsanevi kahraman koyayım içerisine, öyle vereyim hesabını ama maalesef olmadı.
Ve arkadaşlar buradan yine tekrar Azerbaycan'daki tüm kardeşlerimize, şu an savaş içerisinde olan veya işte evinde olan tüm kardeşlerimize Allah'tan sabır diliyorum. Onlara güç, kuvvet diliyorum. Bizim bir gözümüz, bir kulağımız, aklımız, kalbimiz hep onların yanında arkadaşlar. Allah'ım onları inşallah muzaffer eder. Onları çıkmış oldukları bu yolda inşallah muzaffer kılar ki işgal edilmiş toprakları tekrar himayeleri altına alırlar arkadaşlar. Yani bizim şu an yapabildiğimiz tek şey dua. Hiçbirimiz de onların üzerinden dualarımızı eksik etmeyeceğini biliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.